Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun? İşte bozmuyor istifini. Dünya dönüyor. Farklı noktalardan sizlere seslenmeye devam ediyor. Bugün nerede miyiz? Arkamda gördüğünüz konaktan da anlaşılacağı üzere tarihe tanıklık etmiş beyaz ve cumbalı evleriyle meşhur Beypazarı'ndayız.
Lokum Türkiye'de bir ilk.
Karadut.
Orijinal hem de abla, kendi imalatımız. Beyefendi siz de alın. Renk boya içermiyor. Tamamen organik abla. <clears throat> İstersen masanın üzerinde çeşitler de var. Deneyebilirsiniz. Abi siz de alın.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Bayağı karadut tadı geliyor buram buram. Çok güzel. Beypazarı'nın tarihi çarşısında geziyoruz şu an. Bakırcılar, baharatçılar, işte Beypazarı'nın ünlü baklavasının olduğu sokaklardayız.
Tereyağlı kurular buyurun. Abla buyurun. Sıcak yeni çıktı buyurun. Afiyet olsun.
Burası Türkiye'nin havuç merkezi.
Evet. Yüzde e, kaç? Yüzde yetmişini e, Beypazarı karşılar Türkiye'nin.
Öyle mi?
Evet. Şöyle bir için.
Teşekkür ederim. Havuç suyunu deniyoruz. Çok güzel.
Evet. Doğal, hiçbir katkı maddesi yok. Makine yıkarken kırdığı, parçaladığı havuçları değerlendiriyoruz biz.
Hı hı. Değerlendiriyoruz.
Evet. Havuç suyu ikram edeyim hemen bir bakın.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Aşağıdan yukarı doğru giderken herkes o kadar çok şey ikram ediyor ki. Şimdi elimizde en son havuç suyu var. Herhalde üç kez aşağı inip çıktığımızda karnımızı doyurmuş olacağız. Şimdi gidelim Beypazarı'nın ara sokaklarına. Beypazarı evlerinin bir özelliği daha var. Onlar da işte bu kapıdaki tokmaklar. Kapılarda bu tokmaklardan birkaç tane bulunuyor. Farklı tokmaklar farklı sesler çıkardığı için gelen kişinin kadın mı erkek mi olduğu anlaşılıyor.
Söyleyin sevgilim nerede? İstanbul sokakları, çare bulun bu derde, İstanbul sokakları.
Beypazarı'nın tarihi sokaklarında gezimiz devam ederken isterseniz biraz buranın tarihinden de bahsedelim. Beypazarı'nda ilk yerleşim ne zaman kuruldu henüz bilinmiyor. Ancak Hititler döneminde ilk yerleşimin burada başladığı tahmin ediliyor. Sonrasında ise Roma ve Osmanlı dönemine de tanıklık yapmış bir ilçe Beypazarı. Burası aynı zamanda İstanbul-Bağdat ticaret yolu üzerinde bulunması sebebiyle de önemli ticaret merkezlerinden biriydi.
Beypazarı ne zaman kuruldu bilinmiyor ama ilk çağlara kadar dayandığı tahmin ediliyor buranın yerleşimi. Resmen burası bir açık hava müzesi ancak kendine ait bir müzesi daha var. İşte o müzeyi şimdi ziyaret edeceğiz. iki liraya kişi başı müze biletlerimizi aldık. Şimdi müzenin içerisini gezeceğiz. Ah, içeride yine ahşap kokusu. Yerler taş. Burası kız çıkarma sahnesi. Evet, kız çıkarma merasiminde kullanılan aletler. Şuraya bakalım. Ee, bu müze Beypazarı kültürüne ait bir düğünü anlatıyor. yedi gün sürüyor Beypazarı'ndaki düğünler ve birinci günü, ikinci günü, üçüncü günü ve yedi günde neler yapıldığına ait e, bilgilerin yer aldığı bir müze. Burası erkek evinden geline dürü bohçası, işte hazırlanma şekli böyle. El işlemelerini görüyoruz elbette. Takunyalar. Üç katlı müze. Burası Beypazarı'nın kültürüne ait birçok e, önemli anların sembollendiği bir müze. Burayı gezdik. E, kişi başı iki lira ödeyerek bu müzeyi gezebilirsiniz. En azından Beypazarı'nın tarihini anlamak açısından güzel bir nokta.
Hangi? Şundan alayım ben bir tane.
Tamam.
Pembe siyah olsun. Şu. Şu seri. Evet, nazar boncuğu.
Hı hı.
<laughs> Teşekkür ederim. El emeği göz nuru. <laughs> Bakın hemen beş metre ileride herkesin gelip geçtiği, turistlerin gelip geçtiği o yol nasıl bakımlı, nasıl güzel. E, o evler nasıl restore edilmiş. Ancak bir de bu tarafa bakın. Hemen arka sokakları biraz daha özensiz bırakılmış durumda. Keşke buraları da yine o tarihi çarşı gibi görebilseydik.
Sen o zaman iki tane daha vereceğim başka.
Tazecik. Meşhur Beypazarı kurusundan aldık. Eğer buraya yolunuz düşerse siz de almadan dönmeyin. Evet, Beypazarı manzarasıyla sizlere veda ediyoruz. Dünya dönüyor bugün tarihi cumbalı evleri, baklavası, havucu, madensuyu ve kurusuyla ünlü Beypazarı'ndaydı. Haftaya farklı noktadan farklı hikayelerle karşınızda olacağız. Bu arada bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.